Robowash olarak 1986'dan gelen tecrübemizi 2014 yılında dokunmasız, fırçasız, otomatik araç yıkama teknolojileriyle geleceğe taşıdık. Tasarımdan üretime, anahtar teslim yeni nesil oto yıkama tesisleri kuruyoruz. Geliştirdiğimiz temassız sistemlerle araçlara zarar vermeden yüksek hijyen sağlıyor, düşük su tüketimiyle sürdürülebilir çözümler sunan global bir şirketiz. Ve sloganımızdaki gibi en iyilerden biriyiz. Türkiye'de ve dünyada güçlü bir marka olan Robowash, 25'ten fazla ülkede, 200'den fazla noktada hizmetinizde ve büyümeye hızla devam ediyor. Öne çıkan ürünlerimiz: 360 Smart, 180 Eco Smart, Self Yıkama, Otopaspas Yıkama Makinesi, Otometray ve onlarca araç yıkama alanında ürün. Robowash, temizlik burada başlar.